Peace. Selam gençlik. YouTube merhaba. Bugün gene bir unbox açılışı var. Unboxing, kutu açılışı. Efendim, bunun içinde daha ilk defa açacağım ben de. İlk üstündeki şeffaf kutusunu açtım. Ama iç kutusunu açmadım. Simülasyon ekipmanı. Buton, buton box panel diye geçiyor. Bu. Efendime söyleyeyim. Bilindik bir ürün. Yurt içinde bulunabilir ama çoğu sim, simülasyon sahipleri bilmiyordur büyük olasılıkla bunu. Yeni keşfettim ben de bunu. Daha çok şey amaçlı, ne diyeyim size, tarım amaçlı bir ürün olarak gözükse de bir buton box kokpit panelidir kendisi. Şöyle, yani bunu her türlü simülasyon, araba simülasyonunda veya başka simülasyonlarda bu buton box'ları, tuşları atayarak kullanabiliyorsunuz. Gayet de güzel, böyle kokpitinize şık bir görüntü sunuyor. Ekipman panel diye geç, geçiyor zaten. Logitech'in ürünü. Efendim, sıfır ürün göndermişler kendileri. Buradan teşekkür ediyoruz. Aldığımız yere şöyle koyalım. Hmm, Logitech'in ürünü çıktı. Vallahi çok güzel. Şu joystick oluyor. Bu joystick'inden efendim, yandan da kendime bakmak istiyorum ama göremiyoruz kendimizi. Bakalım açacak mı? Recording diyor. Heh. Hmm. Yani şimdi şu kokpitimize şekil vereceğiz. Bakayım görebilecek miyiz? Ulan yeni güncelleme sonrası telefon sapıttı. Her neyse, biz kutumuzu açmaya devam edelim. Şöyle vurduk şeyi. Heh, geldik gibi lan. Bakayım. Şöyle yaptığımda kokpiti görebiliyor muyuz ya? Bak ne kadar ağır işliyor. Heh, görünüyormuş. Kameranın açısını oynatmayacağım. Tamam, iyi böyle. Heh. Kokpiti <clears throat> değiştireceğiz. Tekrar, yani değiştireceğimiz dediğimiz upgrade ediyoruz. Uzun bir aradan sonra tekrardan upgrade işine geçtik. Oo, buralarda da varmış lan. Sıfırmış lan bu. Hmm, açılmamış şura. İyi iyi, güzel. Güzel. Şimdi şöyle açtık. Vay anasını. Olay bu. Hmm. <laughs> Bu şey işte bilgisayar U S B bağlantısı.
Şöyle tutup alsak gelir misin? Oğlum kocaman lan bu. Vallahi kocaman ya. Şöyle. Şu şuradaydı. Şöyle alalım. Bu da bu taraf. Şuna bir daha bir bassak ya. Niye göstermiyor bu? Çok amatör bir çekim oldu. Olay bu arkadaşlar. Vay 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 vay. Hmm. Multiscreen mi diyorlar bu tuşlara? Öyle bir şey diyorlar. Şu joystick'i mesela şey yapabiliyorsun. Sonsuz dönme. Yukarı aşağı. Çok güzel. Burada da var tuş. Bak şimdi. Şöyle götürürsem görünür herhalde. Şu joystick'ini sequential olarak kullan. Yukarı aşağı. El freni olarak kullan. Çek. Her türlü kullan. Yani iRacing'de istersen bunu şey ata. Black Box'ındaki ayarları bundan yap. Üstten bas. Okey ile. Her şeyi yap. Çok da güzel olacak şimdi. Bunu buraya monteleyeceğiz. Yani şu klavye kalkacak buradan. Bu buraya gelecek. Bunu birazcık daha böyle geriye doğru çekeceğiz. Süper olacak bu burada ya. Vallahi. Bunu buraya alacağız böyle. Böyle burada duracak. Hmm, manyak oldu lan. Bunu böyle buraya alınca süper. Tamam. Olay bu. Hem bu tuş bir de böyle içeriden basmalıymış. Vay, çok iyiymiş lan bu. Tuşları. Her tuş var. Ben şimdi bu tuşların üstüne Cube Control'ün etiketleri var. Onlardan şeyler yazacağım. Daha güzel olacak. Şuraya şuraya. Onları yazacağım. Bu efsane olacak. Tuşlar falan. Çok iyi. Allah. Peki. Şurada vidala, vida yerleri de var mıymış? Ayrıyetten. Hmm. Acaba bunu çıkartsam dedim. Bunu çıkartıp mı monte etsem, oraya bir tane sinlap parça koyup bundan mı sıkıştırsam? Çünkü bu da bundan da sıkıştırma ihtimalimiz var. Yani bastım mı sıkışıyor. Hmm. Böyle de sıkıştırabiliriz. Burayı söküp diyeceğim de bu da komple bitişik mi? Bitişik mi lan burayla? Değil gibi sanki. De yapabilme ihtimalimiz var. Ama buradan vidaları da var. Buradan da vida atma ihtimali varmış. Çok farklı. Hmm. Her türlü bağlantı yapılabiliyor. Güzel.
Hmm. Bunu buraya bağladıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bu arada kokpiti biraz daha geliştiriyorum. Sistem değişecek. Birkaç Sinlab parça daha aldım yurt dışından. Onlar gelince e, tablet tableti falan bu tarafa alacağım. Telefondan tablet tutucu falan geliyor. Sinlab'ın parçası, klavye parçası da gelecek. Kokpit tam full sürüm olacak. Şu yanlara iki tane daha ekran koymayı düşünüyorum. Sağlı sollu üç ekran. Bakalım. yirmi yedi inç iki tane daha monitör koymayı düşünüyorum. Güzel olacak. Bir tane de tepeye sonra alırız tekrardan. Yani tam bir yayın operasyonuna geçiyoruz yavaştan. En sonunda artık bilgisayarı şeyi internetimize el attıktan sonra yayınlara başlarız. Gazlama operasyonlarına başlarız. Kokpit tam bitmeden başlamıyorum. Amacım öyle. Yani şu an şu an benim gözüme burası çok sade görünüyor. Zaten burayı kapatsın diye koyduk. Bu siktir boktan bir klavye. Güzel olacak. Her şey güzel gidecek. Şimdi o şu babuşkoyu buraya bağlayalım. Ondan sonra tekrar video çekelim. Tabii bunun üstüne şeylerini yapıştıracağım. Falan filan. Inter Milan. Hop deli laylon. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Unboxing buymuş. Başka da kutunun içerisinde bir şey yok. Buton panel. Çok güzel oldu bu. Dit dit dit. İleri geri. Hmm, ekskavatör gibi. Tuşları var. Bir, şu tuşların hepsi çalışıyor. Multiscreen tuş diye mi geçiyor? Öyle bir tuş bunlar. Kaliteli. En kaliteli tuşlardan. Çok iyiymiş ya. Hem aşağı hem yukarı. Bir de böyle ortasına basıyorsun. Bu, bu efsane. Uçak bile uçurursun bundan. Uçak simülasyonu bile kullanırsın. Aa, böyle de var. Böyle dönülüyor. Oo, çok iyi lan bu joystick. Çok iyi, çok iyi. Bak, sequential vites yap. Tak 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 tak. El freni yap bunu. Oo, tamam, çok iyi. Görüşürüz beyler. Ben şunu bir yapışkanlarını yapıştırayım falan. Buraya da taktıktan sonra bir daha bir görüntü alırız. Hadi görüşürüz şimdilik. Peace. Yes. Bir de şuraya şey ekleyelim. Quick release. Bu bizim aldığımız quick release. Bu Simicub'un ayrıyetten sattığı orijinal quick release. Şu kazık yediğimiz quick release'ti. Biz bunu siktir ettik. Adamı da öyle siktir ettik zaten. Attık. Bu da bizim quick release. Bunun şeyi bir vidaları burada. Bak vidalar değil mi? Kaç tane vida var? Bunların hepsi ahirette tek tek girecek.
Bu da bizim koyu üç D'misiniz. Vay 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 vay. Yeni direksiyonlara bunları takacağım işte. İçeride bir tane daha kuvvet kontrolümüz var. Ona bunu takacağım. Sonra bir tane daha kuvvet kontrol gelecek. Ona da bunu takacağız. Vidaları bulduğumuz zaman. Şayet şu an vidalarını bulamadık. Bulamazsak ahirette tek tek bunların üçünü, vidaları da ben cebimde götürürüm. Orada götüne takarım artık. Böyle. Vay anasını. Bu da burası direksiyonu. Şöyle. Şurası B ise bu taraf simide takılacak. Böyle oluyor. Olay bu. Bu bunu. Bu da kazık yediğimiz. Bu kadar. Kazığı sizce nereden yedik? Başka yok. <laughs> Peace. Verdim Emir. Koyduk bunu. Kırıldı lan. Vallahi kırıldı. Kırdım. Ben de gittim ne yaptım? Ben de şöyle ahtapot vardı. Zamanında almıştım bunu. Nereden almıştım? Şöyle bak. Şu. Nereden aldım? Apple Store'dan aldıydım herhalde. Onu yaptım böyle. Bunu da kurdum. Bu da güzel oldu. Arka taraf böyle. Onu da böyle tutturdum. Oldu. Sistem oldu. Şuradaki L E D zavazingosunu da şuraya indireceğim. Olay tamam. Evet. Nasıl olduk bakalım. Box panelimiz böyle oldu. Kokpitimizi geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yakında Twitch yayınlarına başlayacağım. O yüzden hazırlıklar son hız devam ediyor. Şimdi e, monitörler geldi. Bir tanesi hatta şurada. yirmi yedi inç. Efendime söyleyeyim, bunları böyle yanlara monteleyeceğim. Ee, bunu monteledim. Sonra onu da gayet güzel monteledik böyle. Güzel oldu. Sonracığımıza hatta şuradan size şeye basalım şuradan. Şöyle basalım. Gördüğünüz üzere.
Ufaktan bir U S B'ye elektrik verince olay bu. Şimdi bu yanlara iki tane böyle böyle gelecek. Bir tane de sonra bu üste gelecek. Monitör. Yayın işine başlıyoruz. Twitch'te yayın yaparım. Twitch'te zaten kanalı açmıştım. Ondan sonracığıma klavye aparatı gelecek şuraya. Şuraya bir tane daha buton box aparat gelecek. Efendime söyleyeyim, bardaklık falan var. İşte SimLab'ın aksesuarları var. Track Racer'ın da. Onları aldık yolda, yurt dışında. Onlar geldikten sonra, monitörleri de bağladıktan sonra Twitch yayınına, iRacing yayınlarına başlayacağım. iRacing simülasyon yarış yayını videoları gelir. Ama bu efsane oldu. Hatta şöyle oturayım bir de şuraya. Yani güzel oldu burası. Böyle burası karşımda, bura böyle. İyi oldu. Vallahi güzel oldu. Burayı da böyle aldık. Var var. Az bir şey kaldı işte. Sonra da bakayım. Ben şuraya geçeyim. Her şeyimiz mevcut. Şöyle. Şurada adres vardı, görünmesin. Bunlar da orada. Hop. Bu duvarı dijital duvar kağıdıyla arabanın yandan böyle kapısından bu tarafa gösteren bir şekilde bir resim buldum. Buraya da onu koyacağım. Sanki böyle arabadaymış gibi olacak. Yani arabanın bu tarafını buradan böyle gösteriyormuş gibi olacak. Dijital duvar kağıdı yaptıracağız buraya bir tane. bir metre, bir buçuk metre, bir metre yüz yirmi santimlik bir yer ya da komple şu hizada, prizden doğru şu hizada yapacağım. Aşağılara mor ışık vermeyi düşünüyorum. Ya da pembe bir ışık. Büyük olası mor ve pembe bu zamanın renkleri. Neon ışıklandırma. Şuraya bir tane kamera ya da şuraya duvara bir tane kamera koyup buradan böyle gösteren, bir tane de buradan kendimizi gösteren bir kamera falan filan. Bayağı bir stüdyo havasına döneceğiz. Canlı yayınlar başlıyor. Yakında başlayacağım. Canlı yayın tekrarlarını da YouTube'a atmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Artık böyle devam edeceğiz. Hayırlısı. Peace. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Takipte kalın, benimle kalın. Demiyorum. Artık simülasyondayız. Hoşça kalın.